Adana'nın ve Çukurova bölgesi çok eski devirlerden beri insanların yaşadığı bir yerleşim merkezi olmuştur. İşte şimdilerde 3. sayfa haberleriyle manşetlerden düşmeyen Adana'nın eski yapısını ve tarihini anlatan fotoğraflar. Şu fotoğraf 1925 Çırçır fabrikasındaki işçilerden. 1960 Güney Sanayi Fabrikası'nda çalışan kadın işçiler. Asfalt Cadde. Küçük Saat. Çok daha eski Küçük Saat. Afrika değil Adana. Osmanlı döneminde Adana'mızdaki bir su satıcısı. Eski tarihte Adana'yı sel almış, bu fotoğrafta nehir taşmış. Adana'mızın düşman işgalinden kurtuluşu sırasında omzunda cephane taşırken sol koluna isabet eden kurşunla yaralanan Mustafa Kemal'in son askerlerinden olan kahraman kadın Hatice Okumuş. Adana Kız Lisesi 1956. İstasyon Caddesi, şimdiki Atatürk Caddesi, Arı Sineması'nın olduğu yer, 1935. O zaman lise mezunları şimdinin üniversitelerinden fazla bilgiye, hayat görüşüne, genel kültüre ve muhakemeye yetkisine sahipti. O zamandan kalma bir diploma. Tarih 28 Ocak 1933. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Adana'mızda misafir kaldığı Fahri Uğurlu'nun evinden çıkarken en solda Damar Arıkoğlu ve en sağdaki Ali Çetinkaya. Yaklaşık 110 yıl önceki Adana'mızdan bir kare. Özen dolmuşu, nostalji. Pozantı İlköğretim Okulu öğrencileri Cumhuriyetimizin kuruluşunun 10. yılını kutluyor. Günümüzdeki Merkez Bankası yerindeki Gregorian Ermeni Kilisesi'nin bulunduğu alan. Arkadaki yapı yıkılan tarihi Kuyumcular Çarşısı, günümüz 5 Ocak Meydanı, 1947. Yağ Camii'den Küçük Saat'e giden yolun sol kenarındaki tarihi posta binası. Taş Köprü.
1967 Kız Lisesi Bando Takımı Şef Fazilet Yeğenoğlu. Topel dolmuşçusu nostalji bir fotoğraf. Adana 1955. 1970 Büyük Saat. Saat Kulemize eskiden Saathane denirdi. Sonradan Küçük Saat Meydanı'ndaki İş Bankası'nın reklamı olan kumbara şeklindeki saat yapılınca oraya Küçük Saat denmeye başladı. Saat Kulesi'nin adı da Büyük Saat oldu. 1960 Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamalarında geçiş yapan gazilerimiz. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolda desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.